Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere hava akış metre arızasıyla ilgili benim de başıma gelmişken sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere araçlarımızda hava akış metre ve mutlak basınç sensörü bulunmaktadır. Bu ikisi birbirine çok karışmaktadır. Şimdi öncelikle arkadaşlar hava filtresinden sonra giren ilk sensör airflow, yani hava akış olaraktan da geçiyor. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz sensör hava akış metre sensörüdür. Şimdi benim aracımda nasıl bir arıza vardı? Belki sizin de başınıza gelebilir. Bununla ilgili ben sizlere bilgi aktaracağım. Ve şimdi arıza tespitinde görüş açısı ve nokta atışı bulabilmek için sensörlerin veri değerlerini bilmeniz gerekiyor. Ama her zaman da veri değerlerini bilmek yetmiyor arkadaşlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz iki sensörün ortam derecesinde 20 derece civarında 2.67-68 civarında ya da 3 kilom civarında bir değer vermesi gerekiyor. İki sensör de aynı değeri veriyor milimetrik olaraktan ama 0 dereceye yakın bir havada kontrol ettiğimde ikisinin vermiş olduğu değer arkadaşlar biri 5 kilom 4 kilom yani 4.80 falan verirken diğeri 7 kilom 8 kilom civarında bir oran veriyor. Şimdi benim arkadaşlar aracımdaki öncelikle hani bunu niye anlattım? Hemen kafanızda canlanabilmesi için aktardım. Şimdi benim arkadaşlar aracımdaki sıkıntım hani her şey normal, rolanti titremem yok. Sadece rolantide aracımda vuruntu vardı. Ve bu tuhaftır ki hava 15 derecenin üstünde olduğunda kesiliyordu. Yani ben birçok sensörü gözlemledim arkadaşlar. Değer verilerine baktım. Daha önceden de beni tanıyan arkadaşlar vardır. Kendim arıza tespit işiyle uğraşıyorum. Ama yani bir türlü bu arızayı bulamadım arkadaşlar. En sonunda hani aklıma bu şekilde bir geldi. Hani MAF'ın yani hava akış metrenin değerlerini kontrol ettiğimde hepsi ideal derecedeydi. Yani şu şekilde söyleyeyim, 20 derecede ben ortalama oda sıcaklığı hani 23 derece desek, 24 derece desek 2.90 kilom civarında, 2.70 kilom civarında ikisi de birebir aynı değerleri veriyordu. Ama yani şeyi denedim, bir de dışarıda soğuk havada denemek istedim. Çünkü benim aracım da hani şu şekilde düşündüm. Benim aracım da dışarıdan hava geliyor ve aracım Kış ayında bu titreme başladı. Hani hava 15 derecenin üstündeyken böyle bir sıkıntım olmuyor. Ya da öğlen sıcaklarında bu kadar titreme yapmıyor. Ama aracım sabahleyin mesela işe ben gel gitlerimde, iş yerine gelip gittiğimde mesela hararetim 90 dereceye kadar geliyor ama motorda rolantiye aracı aldığımda, boşa aldığımda titreme vardı. Şimdi arkadaşlar belirttiğim gibi hava akış metresi arızası olanlar ya da benim türümde, yani bu türde bir arızası olan arkadaşlar hava akış metrenin değerlerini görmüş olduğunuz gibi kilom değerinde bunu ölçmeleri lazım. Ve ölçtüklerinde mutlaka, yani şu şekilde söyleyeyim, 23 derece sıcaklıkta arkadaşlar ortalama 22-23 derece, bir de kontrol edelim. Şu an 21 derece, 22 derece, ortam sıcaklığı 23 derece. Bu sıcaklıkta bu ölçüm yaptığınızda şu şekilde hemen göstereyim. İki tane ucu vardır zaten bu uçların. Kilom değerinde içinde bunun bir devre vardır. Direnç devresi. Bu havanın sıcaklığı ve soğukluğuna göre olaraktan kilobar olaraktan değer ölçmekte. Bu da motora iletip motor da buna göre yakıt püskürtme zamanlamasını ayarlamakta arkadaşlar. Yani ne kadar bir ince bir çizgi olduğunu farkındaysınızdır umarım. Yani birbirine bir zincir gibi düşünün bunu. Hepsi birbirine zincirli bir şekilde devam ediyor. Ya da domino taşı etkisi olaraktan düşünün. Yani belli bir zaman sonra aracınız eğer hani bu sensör değerleri belirtmiş olduğu değerlerin çok çok üstünde, hani ECU'daki olan değerlerin, referans değerlerin çok çok üstünde olduğunda da arıza lambası yakıyor arkadaşlar ve hava filtreniz tıkalı olduğunda da bu aynı şekilde bu tür arıza lambaları yakabilmekte arkadaşlar. Şimdi hemen konuyu dağıtmadan tekrardan söyleyeyim. Eğer aracınızda arkadaşlar rolanti dalgalanmanız varsa, yakıt tüketimlerinizde artma varsa, arabanızın hızlanmasında mesela örnek veriyorum ikinci viteste ani gaz yaptığınızda ya da üçüncü viteste ani gaz yaptığınızda aracınız geç hızlanıyorsa, motor arıza ışığınız yanıyorsa ve MAF sensörünün bağlantısı kesinliğinde araç daha iyi çalışıyorsa arkadaşlar. Şimdi MAF sensörünün, özür dilerim, MAF sensörünün bağlantısını kestiğinizde ECU kendisine belirlenmiş olan referans değerleri arasında sabit, stabil bir şekilde çalışır. Bu da aracınızdaki titremeyi ya da dalgalanma, rolanti dalgalanması da yapabilmekte bu parça. Belirtilen değerlerin düşük veya üstünde olduğunda zengin fakir karışıma düşmekte. Eğer bu türlü bir durumlar varsa arkadaşlar mutlaka ve mutlaka referans değerlerini baz alınaraktan ortam derece sıcaklıklarına göre arkadaşlar bunları baz alınaraktan kontrol edilmeli. Hatta mümkünse En kötü yani 3 tane 4 tane hava akış metre üzerinde referans değerleri birbiriyle kontrol edilmeli. Eğer bariz uçurumlar varsa arasında bunları arkadaşlar kontrol edilerekten düzeltilmeli. Çünkü bu aracınızda arkadaşlar şu şekilde söyleyeyim, zengin fakir karışımı olayında bildiğiniz üzere sizin de ben bunu her konuda değiniyorum her videomda. Subap yanmalarının, erimelerinin başlıca sebepleri arkadaşlar aracınızın fakir karışım hatasından dolayı olmakta. Zengin karışımda sadece yakıtınız yani çiğ atmakta aracınız. Tabii ki onun da zararı var ama fakir karışım olduğunda motoblok içi yani piston üzerindeki ısıların artmasıyla subapların erimesine kadar neden olabilmekte arkadaşlar. Bu yüzden eğer sizde de bu şekilde bir hani aracınız soğuktayken titreme var. Hani sabah ilk kalkışta arkadaşlar ilk çalıştırdığınızda aracınızı hani rolanti devriniz 1100-1200 olur. Zamanla hafiften düşer o. Ortalama sıcaklığınızın, motor ısı sıcaklığınızın 70 dereceye geldiği halde, 80 dereceye geldiği halde eğer aracınızda gerçekten titreme varsa bu hava akış metre ölçerlerinizin kontrol etmenizi tavsiye ederim. Hani benim başıma bu şekilde bir arıza geldi. Yani ben de bunları sizlere bilgilendirme amaçlı aktarıyorum bu videoları da. Öncelikle arkadaşlar bana vakit ayırdığınız için hepinize teker teker teşekkür ederim. Yani kendimizce belli bir kitleye ulaşmaya başladık. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız bildiğiniz üzere yani ticari amaç gütmeden tüm arkadaşlara faydalı bir şekilde bu videolarımızın devamını izleyebilmeleri. Hani eğer faydalanırlarsa da bu bizim için, benim için avantajdır. Yani ben bundan mutlu oluyorum arkadaşlar. Hani bir arkadaşımızın işini görebildiysek ne mutlu bize. Çünkü bilgi paylaştıkça çoğalıyor arkadaşlar. Ben de hani bilmediğim konular olabiliyor. Ben de araştıraraktan bakıyorum. Mesela örneğin bu referans değer aralıklarını ben araştıraraktan buldum arkadaşlar. Yani sizler de bu şekilde araştırma yapıp hani bilgi aktarırsanız, videolar çekerseniz herkes için faydalı olur bu öncelikle. Lütfen arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen tuşunu tıklamayı ve ayrıca abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana vakit ayırdığınız için tekrardan teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler diliyorum tekrardan.